Leçon onze, Mon voyage. Benim seyahatim. Seyahatle ilgili bir metinimiz var. Birlikte dinleyelim.
Leçon onze. Mon voyage. quatre. Écoutez les textes.
Mon journal de voyage. Nous sommes le mardi vingt-trois avril. Nous achetons nos billets et préparons le départ. Mon frère dessine notre voyage sur la carte. Dans mon sac à dos, je mets mon journal de voyage et mon frère range ses crayons de couleur. Nous sommes le vingt-cinq avril, nous partons pour Paris en avion. Là, nous visitons les monuments, les musées. On ne visite pas les jardins. Puis nous prenons le train pour aller en Belgique, à Bruxelles. Là, il y a deux millions d'habitants. Les jeunes écoutent de la musique, s'amusent et font du sport à Bruxelles. Ensuite, nous passons à Anvers en bus et retournons en France en bateau. D'abord, nous allons à Saint-Malo, nous surveillons les marées au bord de la mer et allons au Grand Aquarium et au Mont Saint-Michel. Nous sommes le trente avril. Nous retournons chez nous, à Marseille, à vélo. Au Vieux-Port, dans un café, je prends une limonade avec mes copains, mais je ne mange pas. Je parle de mon voyage, je regarde les bateaux au coucher du soleil.
Dinledik. Şimdi siz bir daha dinleyin. Anlamadığınız kelimelere bakın, okuyun. Birlikte bakalım. Mon voya-, mon journal de voyage. Benim yolculuk güncem, günlüğüm. Nous sommes le mardi vingt-trois avril, yirmi üç, yirmi üç Nisan. Nous achetons nos billets. Biletlerimizi satın alıyoruz. Et préparons le départ ve gidişe hazırlanıyoruz. Mon frère dessine notre voyage sur la carte. Carte burada harita. Kardeşim harita üzerine çiziyor yolculuğumuzu, seyahat edeceğimiz yerleri. Şu çizdiği harita. Şurada gördüğünüz Paris, Brüksel, Anvers, Saint-Malo, France, Marseille. Dans mon sac à dos, sırt çantamda, sac à dos, je mets mon journal de voyage. Günlüğümü koyuyorum, seyahat günlüğümü. Et mon frère range ses crayons de couleur. Kardeşim de renkli kalemlerini yerleştiriyor. Nous sommes le vingt-cinq avril, artık yirmi beş Nisan oldu. Nous partons pour Paris en avion. Paris'e uçakla gidiyorlar.
Là, nous visitons les monuments, les musées. Orada anıt ve müzeleri ziyaret ediyoruz. On ne visite pas les jardins. Parkları ziyaret etmiyoruz. Puis, nous prenons le train pour aller en Belgique. Trene biniyorlar Belçika'ya gitmek için Paris'ten. À Bruxelles, Brüksel'e. Là, il y a deux millions d'habitants. Orada iki milyon yaşayan insan var. Les jeunes écoutent de la musique. Gençler müzik dinliyor. S'amusent, eğleniyor. Et font du sport à Bruxelles. Ve spor yapıyorlar Brüksel'de. Ensuite, nous passons à Anvers. Anvers'e gidiyoruz. En bus, otobüsle. Et nous retournons en France en bateau. Tekrar retournons, geri dönüyoruz gemiyle Fransa'ya. D'abord nous allons à Saint-Malo. Saint-Malo'ya dönüyorlar. Nous, Saint-Malo hemen Bretagne bölgesi. Benim yaşadığım bölge Quebec, Saint-Malo. Quebec diyorum, Kemper, pardon. Bretagne, Brest. Şurada hemen. Kemper, Brest, Saint-Malo. Bretagne bölgesinin hemen içinde. Nous allons à Saint-Malo, nous surveillons les marées au bord de la mer. Gel git, Medcezir mare. Denizin gidiş gelişi, git geli ay etkisiyle biliyorsunuz. Deniz kenarında onu izliyoruz. Nous allons au Grand Aquarium, büyük akvaryuma gidiyoruz. Au Mont Saint-Michel. Mont Saint-Michel'deki büyük akvaryuma gidiyoruz. Nous sommes le trente avril, otuz Nisan. Nous retournons chez nous, eve dönüyoruz à Marseille, Marsilya'ya. À vélo, bisikletle görüyorsunuz. Au Vieux-Port, eski liman, dans un café, bir kafede, je prends une limonade, une limonade avec mes copains. Arkadaşlarımla bir limonata alıyorum. Mais je ne mange pas, ama yemek yemiyorum. Je parle de mon voyage, seyahatten bahsediyorum. Je regarde les bateaux au coucher du soleil. Coucher du soleil, gün batımında gemilere bakıyorum, gemileri izliyorum. Artık Marsilya'dalar. Lisez le journal, okuyun günceyi. Retrouvez les phrases correspondantes aux photos. Fotoğraflara uygun olan cümleleri bulun diyor. Burada bir biletlerin satın aldığı bir resim. Havaalanında bir harita üzerinde çizmişler ve bisikletle Photo numéro un, nous achetons nos billets et préparons le départ. Biletlerimizi satın alıp gidişe hazırlanıyoruz. Nous partons pour Paris en avion. Havaalanında uçakla Paris'e gidiyoruz. Nous partons pour Paris en avion. Yine uçakla Paris'e gidiyoruz. Nous prenons le train pour aller en Belgique. Belçika'ya gitmek için trene biniyoruz. Burada çizmişler onu. Paris'e önce, sonra oradan Belçika'ya tren. Uçak Paris, Marseille, Paris, Paris'ten Brüksel'e, hemen burada görüyorsunuz. Paris, oradan trenle Brüksel, otobüsle Anvers, oradan gemiyle Saint-Malo, sonra bisikletle Marseille. Yolculuk bu. Nous retrouvons chez nous à Marseille à vélo. En son resimde evlerine dönüyorlar. Dönüyoruz evimize Marsilya'ya bisiklet ile. Quel moyen de transport utilisent les jeunes? Gençler hangi tür ulaşım araçlarını kullanıyor? Ils vont à Bruxelles. Brüksel'e en train, trenle gidiyorlar. Ils partent à Paris, Paris'e en avion, uçakla gidiyorlar. D'Anvers en France, Anvers'ten Fransa, ils vont en bateau. Ils retournent à Marseille à vélo. Marsilya'ya da bisikletle, bateau gemiyle, avion uçakla, tren trenle biliyorsunuz. Memo bölümünde parler de ses déplacements, kendi gidişinden bahsetme, de se déplacer bir yerden bir yere hareket etme, gitme. Je suis, je voyage, seyahat ederim. Je vais giderim, je pars giderim. Je suis à vélo, je voyage à vélo. À vélo bisiklet ile. À pied yürüyerek. À roller bu üçü A. À roller, roller ile paten. Je pars en bus otobüsle, en métro metroyla, en train trenle, en avion uçakla, en bateau gemiyle, en voiture arabayla, en taxi taksiyle. Je prends le bus, otobüse binerim. Je prends le train, trene binerim. Je prends l'avion, uçağa binerim. Je prends le métro, metroya binerim. Je viens avec le taxi, taksiyle geliyorum. Je viens avec l'avion, uçakla geliyorum. Je viens avec le bateau, gemiyle geliyorum gibi ulaşım araçlarıyla ilgili cümleler kurabiliriz. Avion, uçak, bateau, gemi. Dördüncü etkinlik bir dinleme etkinliği. Écoutez et complétez le dialogue. Bir dinleyelim.
quatre. Écoutez et complétez le dialogue.
Tu as acheté ton billet?
Oui, j'ai un aller-retour pour Paris.
À quelle heure est ton avion?
À dix heures trente.
Evet, dinlediğimizde ne diyor? Tu as acheté ton billet. Biletini satın aldın mı? Oui, j'ai un aller-retour. Aller-retour gidiş dönüş bileti. J'ai un aller-retour. Benim bir gidiş dönüş biletim var. J'ai un aller-retour. À quelle heure? Saat kaçta? À quelle heure est ton avion? Senin uçağın saat kaçta? À dix heures trente. Saat on otuzda. Bir daha dinleyelim bu şekliyle.
quatre. Écoutez et complétez le dialogue.
Tu as acheté ton billet?
Oui, j'ai un aller-retour pour Paris.
À quelle heure est ton avion?
À dix heures trente.
cinq. Lisez le mail et répondez. Mail, e-mail. Tu veux venir avec moi? Benimle gelmek ister misin? Je veux faire du vélo. Bisiklete bineceğim. On part dans vingt minutes. on dakika sonra hareket ediyoruz. Siz buna cevap vereceksiniz. Oui, pourquoi pas? Örneğin. Oui, pourquoi pas? Neden olmasın? Ya da no diyerek non, je ne peux pas venir. Refuser. Reddet, non. Désolé, üzgünüm. Désolé, je ne peux pas venir. Nedenini açıklarsınız. Neden gelmediğinizi. Je ne peux pas venir avec toi parce que je vais aller au cinéma avec mes amis. Arkadaşlarımla sinemaya gideceğim örneğin. Siz de başka şeyler bulabilirsiniz. Oui, avec plaisir. Memnuniyetle. Oui, avec plaisir. Memnuniyetle.
Siz lisez et continuez le texte. Yarım bir text var. Devamını siz getiriyorsunuz. Ne diyor? Alors, ce week-end, je vais camper. Bu hafta sonu kamp yapacağım. Je cherche un bon train de camping. Je cherche aradım. Passé composé Fransızca'da. Un bon train de camping. Kamping alanı aradım hafta sonu. Pendant une semaine, bir hafta boyunca. Et voilà, işte je l'ai trouvé. Onu nihayet buldum. Yine passé composé. Avec un formidable train de camping. Çok hoş bir kamping alanı. Ça va? İyi mi? Je prépare mon sac à dos. Hazırlıyorum sırt çantamı. Je m'en vais. Çekip gideceğim. S'en aller. Bir deyimdir. Başını alıp gitmek. Je prends une tente. Bir tant, çadır alıyorum. Une lampe de poche ve bir de el feneri. Une lampe de poche. Bir el feneri ve bir çadır alıyorum. Siz buraya devam edeceksiniz. Şunu yapacağım, bunu yapacağım gibi. Leçon onze, Mon voyage avec les exercices de cette leçon. Cochez le tableau selon vos préférences. Kendi tercihlerinize göre tabloyu doldurun. Cocher, işaretleyin. Cocher, çarpı koyun biliyorsunuz. Şimdi je joue au foot. Ben futbol oynarım. Je joue au volley. Ben voleybol oynarım gibi. Je fais de la natation. Ben yüzerim. Je fais du ski. Ben kayak yaparım. Bunları kullanabilirim. Je fais du foot. Futbol oynarım. Je fais du volley. Voleybol oynarım. Bunlar maskülen biliyorsunuz. Maskülen olunca du. Feminen olunca de la. Maskülen olunca au. Jouer à. Oynamak. Je vais souvent. Sık sık souvent. Sık sık giderim. Maskülen yerler için au. Je vais souvent au cinéma. Sinemaya giderim sık sık. Je vais souvent au théâtre. Tiyatroya giderim. Je vais souvent au cirque. Sirke giderim. Je préfère la lecture. Okumayı tercih ederim. Le cinéma, sinemayı, la marche, yürümeyi tercih ederim gibi kendinize göre bunları doldurabilir ve cümle haline getirebilirsiniz. Deux. Complétez les phrases avec un billet, heure, l'heure, guichet, le panneau, la salle d'attente. Avant de monter dans le bus, otobüse binmeden önce, monter dans le bus, binmek otobüse, j'achète un billet, bir bilet satın alırım.
Je regarde l'heure. Saate bakıyorum. D'arrivée du métro. Metronun geliş saatine bakıyorum. Il achète le billet au guichet. O gişeden satın alıyor bileti. On observe le panneau d'affichage. Affichage. Panneau d'affichage tren saatlerini ve da uçak saatlerini yazan pano şu saatte geliyor havalanında ya da garlarda. La salle d'attente est à gauche. Bekleme salonu soldadır. À gauche, solda. Peki. Trouvez les fautes et réécrivez la carte postale. Bakalım. Cher Lucas, je passe des vacances magnifiques. Burada S olacak. Magnifique çoğul değil mi? Je me lève. Burası böyle olacak. Je me lève tôt. Erken kalkarım. Et je me promène dans les rues de Bruxelles. Je mange des frites. Je fais des connaissances. Et je suis heureux. Juliette kız feminen olduğu için je suis heureuse olacak. Feminen. Heureux, heureuse. Je suis très heureuse. Feminen. Bis Juliette. Başka da yok galiba. Doğru olan burada zaten. Associez les phrases et les images. Bakalım. Je pars en avion. Avion, uçak ile gidiyorum. Avion burada. Uçak. Diğerlerini yazmışız ama onu yazmamışız. Yazalım. Avion. On prend le train. Trene biniyoruz. Le train. Elle voyage en bateau. O gemiyle seyahat ediyor. Gemi, bateau. Je vais au lycée en bus. Otobüs ile liseye gidiyorum. Je vais au travail en voiture. Arabayla işe gidiyorum. Aller au travail, işe gitmek. Je vais à pied, yürüyerek gidiyorum. Artık nereye gidiyorsa. Conjuguez les verbes donnés au présent. Les étudiants, aller fiili üçüncü çoğul, vont au cinéma. Sinemaya gidiyorlar. Venir fiili gelmek. Nous venons du concert. Konserden geliyoruz. On part, partir, gitmek. Lundi, pazartesi, gelecek prochain, gelecek pazartesi pour le Mexique. Partir pour, bir yere gitmek. Aller à, Aller à, e gitmek yine. Ülkelerde o ya da en oluyor biliyorsunuz. Maskülen, feminin. Aller en France, partir au Mexique. Aller au Mexique. Partir ise pour la. Je pars pour. Je pars pour Paris. Paris'e gidiyorum. Peki, ce dimanche, bu pazar, je prends un congé. İzin almak. İzin alacağım bu pazar. Çalışmayacağım yani. Vous montez dans le bus. Otobüse biniyorsunuz. Monter dans, e binmek. Monter dans. Bir şeye binmek. Mettez dans l'ordre les mots. A. Je voudrais réserver deux places de T G V. Train à grande vitesse. Hızlı tren. T G V. Fransızca kısa yazılışı. Train à grande vitesse. İki kişilik yer rezerve etmek istiyorum. Hızlı tren için. Le train pour Istanbul est complet. İstanbul treni dolu. Complet. Le train n'est pas direct. Tren direkt gitmiyor. Je dois changer à Paris. Paris'te değiştirmem gerekiyor. Le train a deux heures de retard. Trenin iki saat rötarı var. A deux heures de retard. Deux heures derken yine Z ile okuyoruz biliyorsunuz. Deux heures. Peki burada ne istiyor? Écrivez un texte avec. Kendinize bir metin yazacaksınız. Bunları kullanarak. Faire la queue, sıra yapmak. Sıraya girmek. Banka önünde sıra yapmak. Ils font la queue devant la banque. Bankanın önünde insanlar sıra yapıyor, giriyor. Réserver une place, yer ayırmak. Le train part, tren hareket ediyor. Le T G V hızlı tren. Interdit de fumer, sigara içmek yasak. Aller simple, sadece gidiş bileti. Dönüşü yok. Neuf. Utilisez le passé récent pour décrire que vient de faire ces personnes. Bu kişilerin yapmakta oldukları şeyleri tasvir etmek için décrire, passé récent kullanın. Elle vient d'envoyer un message via son portable dedim. Elinde bir cep telefonu ve mesaj yazıyor galiba. Yeni bir mesaj gönderdi cep telefonuyla. Cep telefonu via son portable. Cep telefonundan aracılığıyla via. Peki elle vient de descendre de la voiture. Arabasından daha yeni indi. Öyle görünüyor. İnmiş. Bu da okuldan çıktığını düşündüm. Il vient de sortir de l'école. Okuldan daha yeni çıktı. Passé récent, venir de biliyorsunuz. Venir de. Bir şeyi biraz önce yapmak. Biraz önce je viens de manger. Biraz önce yemek yedim diyorsunuz. Je viens de manger. Biraz önce. Peki, c'est fini. À bientôt. Au revoir. À la prochaine fois.